Sefalar getirdiniz. Burak Game'i bir davet edeceğim. Bu arada arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne oynasak ki? Yayında şu anda 0 kişi var oğlum. <laughs> O bir beğeni oldu lan, kim beni attı? Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Sefaları getirdiniz. Yani Burak Game'i davet edeceğim ve İsteyeni reddetti, üzgünüm şimdi değil. Wow. Gerçekten çok güzel. Aleykümselam. Aleykümselam Emo. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, ben yayını kapatıp tekrardan açacağım.